Derdime Allah yeter. Çaresizliğime Allah yeter. Sıkıntı halim Allah yeter. Ve kefa billahi vekila. Ve kefa billahi şehida. Ve kefa billahi basira. Ve kefa billahi nasira. Yardımcı olarak da Allah yeter. Gören olarak da Allah yeter. Bilen olarak da Allah yeter. Ve huve ala kulli şeyin kadirdir Allah. Her şeye gücü yeten Allah'tır. Ben ona tevekkül etmeyeyim de, ben ona boyun bükmeyeyim de, ben sırtımı ona dayamayayım da kime dayayayım? Hangi faniye güveneyim? Hangi paraya güveneyim? Hangi mevki makama güveneyim? Bunların hepsi bir gün yok olmayacak mı? Hepsi bir gün bitmeyecek mi? Hepsi bir gün beni terk etmeyecekler mi? Ben musalleye yalnız gelmeyecek miyim? Mezara yalnız girmeyecek miyim? Mahşere yalnız gelmeyecek miyim? Ama sahibi o Allah olan musallada da, mezarda da, mahşerde de yalnız değildir.